Merhaba, bugün sizlerle çok seveceğiniz enfes Hatay usulü biberli ekmek tarifimi paylaşacağım. Malzemelerimiz bir kilo un, iki yüz mililitre zeytinyağı, iki yüz mililitre mısır yağı, bir bağ maydanoz, üç yemek kaşığı biber salçası, iki yemek kaşığı susam, iki su bardağı kekik, iki adet çökelek, yarısından az maya. Öncelikle maydanozu incecik doğrayıp bir kenara kaldırıyoruz. Hamurumuzu hazırlamak için onu rahat yoğurabileceğimiz bir kaba alıyoruz. Bir yemek kaşığı tuzumuzu üstüne ekliyoruz ve mayamızı biraz su ile eriterek unumuzun ortasına açtığımız deliğe döküyoruz. Biraz daha su ekleyip yoğurmaya başlıyoruz. Hamurumuz kulak memesi kıvamına gelene kadar kontrollü bir şekilde su ekliyoruz. Hamurumuz kulak memesi kıvamına geldiğinde mayalanmaya bırakıyoruz. Bu sırada da iç harcımızı hazırlayabiliriz. İç harcımız için öncelikle kekiğimizi suda bekletiyoruz. Bu sırada da çökelekleri iyice ufalıyoruz. Kekiğimiz suda beş dakika bekledikten sonra suyunu sıkıp harcımıza ekliyoruz. Ardından biber salçası ve susamı da ilave ettikten sonra iyice karıştırıp mısır yağı, zeytinyağı ve bir tatlı kaşığı tuzu ekleyip tekrardan karıştırıyoruz. Son olarak maydanozu da ekledikten sonra harcımız artık hazır.
Hamurumuz mayalandıktan sonra ellerimizi yağlayıp avuç içi büyüklüğünde eşit parçalar koparıyoruz ve fırın tepsimizi yağlıyoruz. Bu sırada da lütfen fırınımızı iki yüz elli derece alt üst olacak şekilde açalım. Hamuru açacağımız yeri yağladıktan sonra bir parça alıp elimizle iyice bastırarak açıyoruz. Açarken hamuru yağlamaya özen gösterelim. Hamuru ince açtıktan sonra dört yandan katlayıp bastırıyoruz. Fırın tepsisine koyduktan sonra üstünü doldurmadan önce on beş dakika mutlaka bekletiyoruz. Kapalı bir şekilde yapmak isteyenler için hamurumuzu yuvarlak bir şekilde açtıktan sonra yarısına yaklaşık bir dolu yemek kaşığı iç harcımızdan koyup kenarlardan iyice bastırarak kapatıyoruz. Hamurumuz tepside dinlendikten sonra bu şekilde ellerimizle bastırarak iyice tekrardan açıyoruz. Her birinin içine yarım yemek kaşığından biraz fazla harç koyup ellerimizle hamurun her yerine yayıyoruz. Yağlı bir hamur olduğu için kesinlikle fırından çıktıktan sonra birbirine yapışmayacaktır. Biberlilerimiz hazır. Önceden ısıtılmış fırınımda üstü ve altı kızarana kadar pişiriyorum. Mükemmel kızaran ve enfes bir lezzetle herkesi kıskandıran bu biberli ekmeği kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Pişman olmayacaksınız. Lütfen bu videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.